İklimlendirme sektörünün 100 yıllık markası Daikin eşsiz mühendislik çözümleri sunmaya devam ediyor. Şu anda Kırşehir'in Kaman ilçesinde Kalehöyük Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Şimdi içeride Daikin'in mühendislik çözümleriyle ilgili incelemelerde bulunacağız. Kırşehir'deyiz, Kaman'dayız, Kalehöyük'teyiz. Arkamda da Kalehöyük'te yapılan çalışmaları temsilen yapılmış bir maket var. Burası Japon Anadolu Medeniyetleri Enstitüsü'nün de desteklediği bir kısım. Çevre illerdeki Büklü Kale'de de yapılan eserler burada sergileniyor. Biz de Daikin ürünleriyle bu büyük kompleksin iklimlendirme çözümleriyle ilgili çalışmalar yaptık. Biraz size onlardan bahsedeceğim. Aslında mühendislik olarak yapılan ürün çözümü seçimlerinin biraz ihtiyaçlara ve bölge coğrafyasına uygunluğu da önem arz ediyor. Bölge doğalgazın olduğu bölge değil. Biz burada elektrik enerjisinin kullanımının daha kolay kullanılacağına ve yönetileceğine inandık. Sebebi de şu, bir kere fuel oil kazanlarında sürekli bakım ihtiyacı var. Bunlar için sürekli bir teknik personelin elinin üzerinde olması gerekecek. Ama ısı pompası çok basit kullanımı olan, mevcut ayarları yapıldıktan sonra bir düğmeye basarak çalıştırılabilecek kadar kolay ve kullanıcı dostu. Biz burada ısı pompası teknolojilerini kullanıyoruz. Yüksek sıcaklık veren 16 kW HT serisi 2 tane ısı pompamızı seri olarak bağladık. Aynı zamanda çatıda 15 tane güneş kolektörümüz var. Bu enerjiden de istifade ediyoruz. 2 tane hidrobox'ımız var. 3 tane de boilerimiz var. Bu sistemi tam otomasyon halinde çalıştırıyoruz. Güneş enerjisinin eksik kaldığı noktalarda heat pump sistemimiz devreye giriyor. Güneşin tamamen olmadığı yerde de tamamen ısı pompalarıyla ısıtma işlemini gerçekleştiriyoruz. İçinde bulunduğumuz arkeoloji alanındaki 4 farklı galeriden oluşan bu müzenin de iklimlendirmesinde yine Daikin'in klima santrallerini kullanıyoruz. Klima santralleriyle de buranın yaz aylarında uygun iklim koşullarında bu eserlerin saklanması için gereken ortamı sağlıyoruz. Daikin olarak biz tüketicinin her türlü ihtiyacında yanındayız. Otel çözümlerindeyiz, AVM çözümlerindeyiz, sanayi içerisindeki proses çözümlerindeyiz. Bunun gibi birçok müzelerde, arkeoloji merkezlerinde, okullarda biz iklimlendirmenin olduğu her yerdeyiz. Sonsuz metrekare iklimlendirmeyi gerçekleştirecek mühendislik bilgisine, tecrübeye ve güvene sahibiz.